Sure on dokuz Meryem Suresi Mekke'de nazil olmuştur. doksan sekiz ayettir. Kelime sayısı dokuz yüz altmış iki, harf sayısı üç bin sekiz yüz iki. Bismillahirrahmanirrahim. bir. Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad. iki. Bu ayetler Rabbinin kulu Zekeriya'ya olan rahmetine anıştır. üç. O gizli bir niyaz ile Rabbine yalvardığı zaman. dört. Demişti ki, ey Rabbim, hakikat şu ki benim bütün kemiklerim yıprandı, zayıfladı ve başım da ihtiyarlık aleviyle tutuştu. Saçlarım bembeyaz oldu. Sana dua etmekle de ey Rabbim hiçbir zaman mahrum kalıp bedbaht olmadım. beş. Gerçekten bu halimle ben arkamdan yerime kalacak hısım ve akrabamdan olanların dinimi değiştireceklerinden endişeliyim. Hanımım da kısırdır. Onun için katından bana bir oğul ihsan eyle. altı. Ki o hem bana hem Yakup hanedanına mirasçı olsun ve ey Rabbim onu rızana mazhar kıl. yedi. Allah şöyle buyurdu. Ey Zekeriya, haberin olsun. Biz sana ismi Yahya olan bir oğul müjdeliyoruz ki bundan önce ona hiçbir kimseyi adaş yapmadık. sekiz. Zekeriya, Ya Rabbi benim için bir oğul nereden olacak? Hanımım kısır, ben de ihtiyarlığın son haddine ulaştım dedi. dokuz. Allah şöyle buyurdu. Durum dediğin gibidir. Fakat Rabbim buyurdu ki bu işi yapmak benim için pek kolaydır. Bundan yaratılmadan önce de sen hiçbir şey değilken seni ben yaratmıştım. on. Zekeriya, ey Rabbim bana bu hususta bir alamet göster dedi. Allah buyurdu. Senin alametin sapasağlam olduğun halde üç gün üç gece insanlarla konuşamaz hale gelmendir. on bir. Derken Zekeriya mihraptan dışarıda onun açılmasını beklemekte olan kavminin karşısına çıktı da onlara adetiniz üzere sabah ve akşam Rabbinizi tesbih edin, benim konuşmamı beklemeyin diye işaret etti. on iki. Biz ona Yahya'yı ihsan ettik ve daha çocukluğunda ona ey Yahya kitaba, Tevrat'a sımsıkı sarıl, onun hükümleriyle amel et dedik ve henüz çocuk iken ona ilim ve hikmet verdik. on üç. Hem de ona Yahya aleyhisselama tarafımızdan bir kalp yumuşaklığı ve günahlardan temizlik verdik ki o çok müttakiydi. on dört. Annesine babasına itaatkar ve iyilik ediciydi. Serkeş, zorba ve asi, isyankar değildi. on beş. Doğduğu günde, öleceği günde, canlı olarak tekrar dirileceği günde ona Yahya aleyhisselama selam olsun. on altı. Ey Muhammed! Kur'an'daki Meryem kıssasını da an, insanlara anlat. Hani o ailesinden ayrılarak Beyt-i Makdis'in veya evinin doğu tarafında bir yere çekilmişti. Orada ibadete ve taate devam ediyordu. on yedi.
Sonra ailesiyle kendisi arasına bir perde çekmişti. Derken kendisine ruhumuzu Cebrail aleyhisselam'ı göndermiştik de onu tam bir insan şeklinde görüvermişti. on sekiz. Meryem ona, doğrusu ben senden Rahman olan Allah'a sığınırım. Eğer sen Allah'tan korkuyorsan dokunma bana dedi. on dokuz. Cebrail aleyhisselam da ona, haberin olsun ben sana gayet temiz bir oğul vermek için Rabbinin gönderdiği elçiyim dedi. yirmi. Hazreti Meryem, benim nasıl çocuğum olur ki? Bana hiçbir insan dokunmamıştır. Ben iffetsiz de değilim dedi. yirmi bir. Cebrail aleyhisselam öyledir. Fakat Rabbim babasız çocuk vermek bana pek kolaydır. Hem biz onun insanlara kudretimizin bir delili ve tarafımızdan bir rahmet kılacağız. Hem de bu ezelde takdir edilmiş bir iştir buyurdu. yirmi iki. Nihayet Allah'ın emri gerçekleşti. Meryem İsa'ya hamile kaldı ve o haliyle uzak bir yere çekildi. yirmi üç. Derken doğum sancısı onu bir hurma dalına tutunup dayanmaya zorladı. Keşke bundan önce ölseydim de unutulup gitseydim dedi. yirmi dört. Cebrail aleyhisselam aşağı tarafında ona sakın üzülme. Rabbin senin alt tarafında bir ırmak yarattı diye seslendi. Sonra yirmi beş. Hurma dalını kendine doğru silkele. Üzerine devşirilmiş taze hurmalar dökülsün dedi. yirmi altı. Artık ye iç gözün aydın olsun. Eğer insanlardan birini görürsen ben Rahman olan Allah'a oruç, susmak adadım. Onun için bugün hiçbir kimseyle konuşmayacağım de. yirmi yedi. Sonra Meryem onu İsa'ya yüklenerek kavmine getirdi. Sonra hayretler içinde, onlar hayretler içinde, ey Meryem doğrusu sen çirkin bir şeyle geldin. Sen genç ve kocasız bir kız olduğun halde bu çocuğu nereden tedarik ettin dediler. yirmi sekiz. Ey Harun'un kız kardeşi, baban İmran kötü bir adam değildi. Anan da Hanne de iffetsiz bir kadın değildi. yirmi dokuz. Bunun üzerine Meryem çocuğu Hazreti İsa'ya işaret etti. Ona sorun da cevabını size versin demek istedi. Onlar beşikteki bir bebekle nasıl konuşabiliriz dediler. otuz. O çocuk da Allah'ın bir mucizesi olarak dile gelip dedi ki, şüphesiz ben Allah'ın kuluyum. O bana kitap İncil'i verdi ve beni bir peygamber yaptı. otuz bir. Beni her nerede olursam olayım mübarek kıldı. Hayatta olduğum müddetçe bana namaz kılmamı ve zekat vermemi emretti. otuz iki. Beni anneme hürmetkar kıldı. Bir zorba bir isyankar yapmadı. otuz üç. Hem doğduğum gün hem öleceğim gün hem de diri olarak kaldırılacağım gün selam ve emniyet benim üzerimedir. otuz dört.
İşte Yahudiler ile Hristiyanların hakkında ihtilaf edip durdukları Meryem oğlu İsa'ya dair Allah'ın sözü budur. otuz beş. Allah'ın evlat edinmesi hiçbir zaman olacak şey değildir. O her türlü noksandan münezzehtir. O bir işin olmasını dileyince sadece ona ol der ve o da oluverir. otuz altı. İsa aleyhisselam onlara şunu da söyledi. Hakikat şu ki Allah benim Rabbimdir, sizin de Rabbinizdir. O halde ey insanlar sadece ona ibadet edin. İşte yegane dosdoğru yol da budur. otuz yedi. Sonra fırkalar, Yahudiler ile Hristiyanlar kendi aralarında İsa hakkında ihtilafa düştüler. Artık o büyük dehşetli gün, kıyamet gününün çetin azabını görecek kafirlerin vay haline. otuz sekiz. Onlar bize gelecekleri gün, ahirette hesap ve cezaya sevk edilecekleri gün neler işitecek, neler görecekler. Fakat o zalimler bugün bu dünya hayatında açık bir sapıklık içindedirler. otuz dokuz. Ey Muhammed! Onları Allah'ın emrinin yerine getirileceği, insanların pişmanlık duyacağı ve işin bitmiş olacağı o hasret gününün, kıyamet gününün dehşetiyle korkut. Çünkü onlar hala gaflet içindedirler ve iman etmiyorlar. kırk. Şüphe yok ki bütün yeryüzüne ve üzerindekilere biz varis olacağız ve onlar da mutlaka bize döndürüleceklerdir. Dünyadaki amellerine göre mükafat ve ceza göreceklerdir. kırk bir. Ey Resulüm! Kitapta Kur'an-ı Kerim'de Halilullah İbrahim'i de an. Çünkü o pek sıddık, işinde ve sözünde çok doğru bir peygamberdi. kırk iki. O bir zaman Azer ismindeki putperest babasına nezaketle şöyle demişti. Ey babacığım! İşitmeyen, görmeyen ve sana hiçbir faydası olmayan şeylere, putlara niçin tapıyorsun? kırk üç. Ey babacığım! Emin ol bana tarafı ilahiden ilimde sana gelmeyen hakikat geldi. Gel bana uy da seni doğru bir yola eriştireyim. kırk dört. Ey babacığım! Şeytana tapma. Çünkü şeytan Rahman olan Allah'a asi oldu. kırk beş. Ey babacığım! Doğrusu ben korkarım ki sana Rahman olan Allah'tan bir azap erişir de cehennemde şeytana dost ve arkadaş olursun. kırk altı. Babası sert bir dille, ey İbrahim! Sen benim ilahlarımdan yüz mü çeviriyorsun? Eğer onları kötülemekten vazgeçmezsen yemin ederim ki seni muhakkak taşlarım. Haydi uzun bir süre benden uzak dur dedi. kırk yedi. İbrahim aleyhisselam, selam sana olsun. Senin için Rabbimden mağfiret dileyeceğim. Çünkü o bana çok lütufkardır dedi. kırk sekiz. Ben sizden ve Allah'tan başka taptığınız şeylerden çekilip ayrılırım da Rabbime dua ibadet ederim. Umarım ki Rabbime duam sayesinde sizin gibi bir bedbaht olmam. kırk dokuz.
İbrahim Aleyhisselam kavminden ve onların Allah'tan başka ibadet ettikleri şeylerden, putlardan uzaklaşınca, Babil'den Arz-ı Mukaddes'e veya Şam'a çekilince hicretinin mükafatını gördü. Biz ona zevcesi Sare'den İshak'ı ve İshak'ın oğlu torunu Yakup'u ihsan ettik ve hepsini de peygamber yaptık. elli. Biz onlara Hazreti İbrahim ile evladına ve torununa rahmetimizden lütuflarda bulunduk. Peygamberlikle birlikte mal ve evlat da bağışladık ve hepsine de İnsanların dillerinde yüksek bir şerefle anılmayı nasip ettik. Onlar kıyamete kadar hayır ile anılırlar. elli bir. Ey Resulüm! Kitapta, Kur'an-ı Kerim'de Kelimullah Musa'yı da an. Şüphesiz ki o ihlaslı bir kuldu ve kitap, Tevrat verilen bir peygamberdi. elli iki. Biz ona Hazreti Musa'ya Tur Dağı'nın sağ tarafından seslendik ve onu bize vasıtasız muhatap olacak bir mertebeye yaklaştırdık. elli üç. Ve rahmetimizden ona kardeşi Harun'u da bir peygamber olarak ihsan ettik. elli dört. Ey Resulüm! Kitapta, Kur'an-ı Kerim'de İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu İsmail'i de an. Çünkü o vaadinde sadık bir kuldu ve peygamber olarak gönderilmişti. elli beş. O İsmail Aleyhisselam hanedanına namaz kılmayı ve zekat vermeyi emrederdi ve Rabbinin indinde rızaya nazil olmuştu. elli altı. Ey Resulüm! Kitapta, Kur'an-ı Kerim'de İdris'i de an. Çünkü o çok sıddık bir peygamberdi. elli yedi. Ve biz onu yüksek bir mertebeye çıkardık. elli sekiz. İşte bunlar Allah'ın kendilerine nimet verdiği peygamberlerden, Adem'in zürriyetinden, Nuh ile beraber gemide taşıdıklarımızdan, İbrahim ile İsrail, Yakup neslinden hidayete erdirdiğimiz ve seçtiğimiz kimselerdirler. Onlara Rahman olan Allah'ın ayetleri okunduğu zaman ağlayarak secdeye kapanırlardı. Dinleyici, secde ayetidir, secdeye kapan. elli dokuz. Sonra bunların ardından bozuk bir nesil geldi ki onlar namazı terk ettiler ve şehvetlerinin peşine düştüler. İşte onlar cehennemin Gayya vadisini boylayacaklardır. altmış. Ancak tevbe edip imana gelen ve güzel işler yapan kimseler bundan müstesnadır. Çünkü bunlar cennete girecekler ve hiçbir haksızlığa uğratılmayacaklardır. altmış bir. O cennet Rahman olan Allah'ın kullarına görmedikleri halde vaat ettiği adın cennetleridir. Şüphe yok ki onun vaadi yerine gelecektir. altmış iki. Onlar cennette hiçbir boş söz işitmeyecekler ve yalnız selam ve iltifat işiteceklerdir. Orada sabah akşam rızıkları da hazırdır. altmış üç.
Kullarımızdan muttaki olanları varis kıldığımız cennet işte budur. altmış dört. Cebrail dedi ki, ey Muhammed! Biz Rabbinin emri olmadıkça yeryüzüne inemeyiz. Geçmiş olan, gelecek olan ve ikisi arasında bulunan ne varsa hep onun ilminde ve kudretindedir. Rabbin hiçbir şeyi unutmuş değildir. altmış beş. Allah göklerin, yerin ve her ikisi arasında ne varsa hepsinin Rabbidir. O halde ey Resulüm ona ibadet et ve ona ibadet etmekte sabırlı ol. Sen onların taptıkları arasında hiç Allah'ın ismini taşıyan adaş birisini bilir misin? altmış altı. Halbuki insan ben öldükten sonra kibir, kabirden diri olarak çıkarılacak mıyım der. altmış yedi. O insan daha önce hiçbir şey değil iken bizim kendisini yoktan var ettiğimizi hiç düşünmez mi? altmış sekiz. Rabbine andolsun ki biz onları öldükten sonra dirilmeyi inkar eden kafirleri ve şeytanları muhakkak ve muhakkak yeniden diriltip mahşerde huzurumuzda toplayacağız. Sonra onları muhakkak ve muhakkak cehennemin etrafında dizüstü hazır tutacağız ki cennetlikleri görüp hasret çeksinler. altmış dokuz. Sonra her topluluktan Rahman olan Allah'a karşı en çok şerkeşlik eden hangileri ise muhakkak ve muhakkak onları çekip ayıracağız. yetmiş. Sonra elbette biz cehenneme girip yanmaya en çok müstahak olanların kimler olduğunu daha iyi biliriz. yetmiş bir. Ey insanlar! Hem içinizden hiçbiri istisna edilmemek üzere mutlaka cehenneme veya cehennemin dehşetli manzarası görünen bir yere varacaktır. Bu Rabbinin katında kesinleşmiş bir hükümdür. yetmiş iki. Sonra dünyadayken Allah'tan korkup emir ve yasaklarımıza karşı gelmekten kaçınmış olanları kurtaracağız. Cennete sevk edeceğiz ve zalimleri de toptan cehennemde dizleri üstü çökmüş bir halde bırakacağız. yetmiş üç. Onlara ayetlerimiz apaçık okunduğu zaman kafirler müminlere iki zümreden hangisi biz mi siz mi menzil ve makam bakımından daha iyi, meclis ve topluluk itibariyle daha güzeldir dediler. yetmiş dört. Halbuki biz kendilerinden önce mal ve görünüşçe daha güzel olan nice asırların insanlarını helak etmişizdir. yetmiş beş. Ya Muhammed! Fakir müminlere karşı mal varlıklarıyla övünen kafirlere de ki, kim sizin gibi sapıklık içinde ise Rahman olan Allah onun dünya hayatındaki süresini istediği kadar uzatsın, dilediği dünya varlığını versin, ne önemi var? Nihayet kendilerine vaat edileni ya dünyada Müslümanlar tarafından öldürülmeyi veya kıyamet günü cehennemi gördükleri zaman kimin yeri daha kötü ve kimin yardımcıları daha zayıfmış bileceklerdir. yetmiş altı. Yine onlara de ki Allah hidayeti kabul edenlerin hidayetini arttırır. Baki kalacak olan iyi ameller Rabbinin katında sevap bakımından da kafirlerin içinde yaşadıkları dünya zinetinden daha hayırlıdır. Sonuç bakımından da daha hayırlıdır. yetmiş yedi.
Ey Resulüm! Öldükten sonra tekrar dirilmeye delalet eden ayetlerimizi inkarla kafir olup da öldükten sonra tekrar dirildiğim takdirde bana elbette mal ve evlat verilecektir diyen kimseyi gördün mü? Ne şaşılacak şey. yetmiş sekiz. O kafir gaybı mı biliyormuş yoksa Rahman olan Allah katından bir söz mü almış? yetmiş dokuz. Hayır, asla öyle değil. Biz onun söylediklerini yazacağız. Dünyadaki malından, evladından asla faydalanamayacaktır. Nerede kaldı ki ahirette ayrıca ona mal ve evlat verilsin. Ve azabını da çoğalttıkça çoğaltacağız. seksen. Ve söylediği gibi mal ve evlat gibi şeylerin hepsini elinden alacağız ve o bize tek başına gelecektir. seksen bir. Onlar, kafirler kendilerine kuvvet ve şeref kazandırsın diye Allah'tan başka ilahlar edindiler. seksen iki. Hayır, zannettikleri gibi değil. Tapındıkları ilahlar onların kendilerine yapmış oldukları ibadetleri kıyamet günü inkar edecekler ve aleyhlerine dönüp düşman olacaklardır. seksen üç. Ey Resulüm! Görmedin mi ki biz şeytanları kafirlerin üzerine musallat ettik, onları vesveseleriyle günaha, inkar ve isyana kışkırtıp duruyorlar. seksen dört. Öyleyse onların hemen azaba uğratılmalarını isteme. Biz onlar için gün sayıyoruz. Dünya hayatı sınırlıdır. Bir gün olup cezalarına kavuşacaklardır. seksen beş. O gün kıyamet günü müttakileri Allah-u Teala'nın emir ve yasaklarına karşı gelmekten sakınanları bir seçkinler heyeti olarak Rahman olan Allah'ın huzurunda toplayacağız. seksen altı. Mücrimleri de susuz ve yaya olarak cehenneme süreceğiz. seksen yedi. Rahman olan Allah'tan izin almış olanlardan başka hiç kimse o gün şefaat edemez. seksen sekiz. Onlar Yahudiler ile Hristiyanlar Rahman çocuk edindi dediler. seksen dokuz. Andolsun ki siz pek ağır ve pek çirkin bir şey söylediniz. doksan. Az kalsın söyledikleri sözden dolayı gökler çatlayacak, yer yarılacak ve dağlar parçalanıp dağılacaktı. doksan bir. O Rahman'a çocuk iddia ve isnat ettiler diye. doksan iki. Halbuki çocuk edinmek Rahman olan Allah'ın şanına yakışmaz. doksan üç. Göklerde ve yerde ne varsa kıyamet günü hepsi de Rahman olan Allah'ın huzuruna birer kul olarak gelirler. doksan dört. Andolsun ki Allah ilim ve kudretiyle hepsini kuşatmış, kendilerine ve yaptıklarını levh-i mahfuzda bir bir saymıştır. doksan beş. Kıyamet günü onların her biri Allah'ın huzuruna tek tek geleceklerdir. doksan altı. İman edip salih ameller işleyenler var ya, muhakkak ki Rahman olan Allah onlar için gönüllerde bir sevgi vücuda getirecektir. Onları sevimli kişiler yapacaktır. doksan yedi. Ey Muhammed! Biz o Kur'an'ı senin lisanın ile indirerek kolaylaştırdık ki onunla Allah'tan korkup sakınanları müjdeleyesin, inat edenleri de korkutasın. doksan sekiz. Hem biz onlardan önce nice asırların halkını helak ettik. Şimdi onlardan hiçbirini görüyor musun? Yahut onlardan gizli bir ses, inilti olsun işitiyor musun? Amin.